Arkadaşlar hepinize merhaba, yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün e, hem efsanevi star hediyesi açacağım sanırım muhakkak. Hem de e, bu yeni gelen kulüp etkinliğini oynayacağım. E, sizin için bir dili Türkçe'ye çevireyim. Şurada zaten kulüpte gözüküyor. on tane zaferimiz varmış daha. Şimdi biz bunu oynayacağız. Umarım ee, efsanevi star hediyesinden güzel şeyler çıkar. Ben ne alsam, ben Mortis alayım. Bence biz bu maçı kazanırız gibi. Hepimiz hiper şarjlıyız, on bir seviye. Bence kazanırız. Bayağı güçlüler geldi ama. Birazcık zor işimiz. Hadi be, alamadım. Bizim Colt ne yapıyor hiçbir şekilde anlamadım. Topu şöyle. Adamlar çok pis alıyor ama. O duvar niye kırdın ki? Hayır. Hayır ya. Çok kötü oldu. Tamam. Griff falan onlar çok zor ya. Bari uzatmalara kalıp bir gol atsak bile o yeter. Hadi be. Tamam, daha bir dakikamız var. Birisi yardım etmiyor ki, ancak kaçıyorlar. Çıkarsan adalet. Gol Yedik muhakkak. Ben onu nasıl tutamadım ki? Bizim Colt ne yaptı çok merak ediyorum ha. En kötü bari iki zafer alsam o bile yeter. Bu haritada ne alacağım hiçbir fikrim yok. Edgar alayım. Karşıda da YouTuber var. Bence iyi takımız ya bu sefer. Umarım alırız. Tamam, alırız gibi. Güzel brawler var. Güzel bir işte. Şunu alıp tamam. Güzel. Çok iyi. Son anda kaçtım. Onu nasıl tuttunuz onu çok merak ediyorum. Ne yaptı o be? Tamam, sıkıntı yok. Oh, harbiden yorucu bir maçtı ama. altı kill ile yıldız oyuncuyum. Efsanevi kupa hediyesini almam. Yani üç maç daha, üç maç diyorum. Yani iki maç daha kazanırsam alıyorum. İlk defa böyle bir harita oynuyorum bu arada. Ben yine Edgar alayım. Tik, Kenji ve Bo var. Bence alırız gibi.
Elmasları topluyorum elmaslarını. Şu boyu alsak aslında çok iyi olacak. O orada. Haydi be. Aksesuar da boş boşuna gitti. O tiki alsak yeter şu anlık. O tiki alsak şu anlık yeter yani. O zaman bile maçı kazanıyor. Şurada. Adamlar saklana saklana sonunda yedi elmas oldu. O kadar. Biraz. Bana bak ya. Yenildikçe yüzleniyor. Aa. Hadi be. Ne olur al, ne olur al. Lan ne yaptı bu? Tam tiki alırsın değil mi artık?
Ya çok yanlış yere. Ya hayır ya. Adamlar çok pis alıyor. sekiz kişi aldım, yine yenemedik. Bir zaferle çıktık. Yapacak başka bir şey yok ki artık. Supercell öyle bir adaletsiz veriyor ki.
Let's get Sorry, got caught up in the moment.
Bu haritada alabilecek başka fazla bir karakter yok ki.
Be free!
Umarım bu efsane star hediyesinden bari güzel bir şey çıkar. Eğer botlar gelmeseydi, iyi oyuncular gelseydi yüzde yüz yanımıza kilitlenmez bu arada.
Let's go explore!
Adım kadar eminim. Yani kilitlediğimde ustalar gelmezdi. Ben ne yaptım ki böyle bir şeyi?
Look at the ecosystem! Let's go explore!
Tamam. Tamam. Bu maç zaten botlarla geçti. Neredeler ki?
High five!
Kaç kaldı?
Let's go explore!
Üç tane. Son bir mi? Yo, daha iki tane değil. O nasıl oldu ki? Onu anlamadım. Neyse artık şuradaki beş tane rayı da alacağız. O zaman ben bu görevleri yapıp geleyim.
Go.
Son maç. Bununla nerede oynasam diye bilmiyorum da yani muhakkak çift hesaplaşmada. Hatta teke gideyim ya. Tek daha iyidir.
Let's settle this beef.
Frank'le oynarım.
Unicorn Fang!
Dükkanda eğer benim elmasıma uygun bir tane kutu da bulabilirsem kutu da alacağım. Hadi be, ben kaykaydanmışım. Keşke değiştirseymişim.
Wanna fight the Fang?
Burada Ha, ben böyle kaçabiliyordum değil mi? Tamam, şu anlık benim yapabileceğim tek şey saklanmak. Çünkü her taraf Edgar dolu. Bunu alıp direkt kaçmam lazım. Umarım. Tamam, daha altı savaşçı var. O da kötü bir şey. üç, dört, beş.
Don't need to care.
Adam bug'ı kullandı ya. Beşinci olunca vermiyor mu?
All right, you'll get a kick out of this.
Ver. Bir şeyi değiştirmem lazım şunu. Ben ne kullanıyorum ki? Roketi alayım. Roket daha iyidir. En azından direkt kaçabilirim. Ha?
Woo! Snack run! You're so corny!
Roketi nasıl kullanamıyorum ki ya? Harbiden bu telefon benim niye elimi algılamıyor ki? Şu anda elimi algılamıyor.
Woo! Pop it top!
Her haritada en az bir tane Edgar olmak zorunda kitle.
My foot, your face, it's on!
A F K. Knockout diyebilir miyim? Ben dibine kadar girmemi bekliyordu. Kitle kaçtım ben. Her tarafta bir karakter var mübarek.
That was too close.
Tamam, roketim doldu benim. Sıkıntı yok. İlk dördün içerisindeyim. Efsane star hediyesi geldi. Ama ben ilk üçte kalmayı tercih edeyim en azından.
Enjoy it while you
Neyse, ben alacağımı aldım.
Pop it top!
İlk olarak iki yüz kredi. Star hediyesi.
Super rare.
Şimdi efsanevi star hediyesi. Bence bana bundan mister P verecekti. Angela'nın iki kerini verdi. Keşke hiç vermeseydi. Muhakkak da yarın yine şey olacak. Video atacağım kutu açılımını. Bak onlardan Bence yedi yazacak. yedi yazdı. Kostüm geliyor. Bak dün de e, şey çekerken yine kostüm gelmişti. Patron Byron'u çıkartmıştım. Kostüm geliyor. Parlıyor. Bence bana D J Poco'yu çıkartacak. Janet'in kostümü.
I'm on another level.
Çok güzel bu. Kurnaz Janet. Yani verdiğime değdi açıkçası. Bir denemek istiyorum.
Bullet storm!
Hatta şunu değiştirsem mi? Yok ya. Korsan koltuğunu.
Armed and ready.
Şunu bir değiştireyim. Ee, nerede ki Janet?
Fly me to the moon!
Ben de Alev Kanat Janet da vardı ya. Neyse. Yani dün bak dün de demiştim kostüm çıkacak diye. Bugün de demiştim kostüm çıkacak diye.
Flying high as a kite and ready to fight.
İkisinde de çıktı. Bu video çekerken sanırım bir uğur var. Oha. Atışları falan çok güzel ama Emze gelseydi daha da güzel olurdu.
Up, up and away!
Bu çok iyiymiş lan. Ben sevdim açıkçası.
Don't.
Neyse, videomuzun sonuna gelelim. Aşağıdan beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın.
It's gonna be a trip!
Görüşmek üzere.